Sayın esnaf ve sanatkar arkadaşlarım, kıymetli Göksunlu hemşehrilerim, basınımızın güzide temsilcileri. Yaklaşık sekiz yıldır büyük bir onur ve gururla yapmış olduğum Göksun Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı görevim süresince sizlerden aldığım güç ve destekle hem odamızı hem de iş yerlerimizi geliştirmeyi kendime bir ilke edindim. Bu zaman zarfında odamızın kurumsal yapısını güçlendirdim. Kurumlar arası etkinliğini yükselttim. Esnaf ve sanatkarlarımızın odamızı benimsemesini ve sahiplenmesine yardımcı oldum. Odamızın elli beş yıllık tarihinde ilk defa mülkiyet sahibi yaptım. Odamızın daha uzun süre sizlere ve gelecek olan nesillerimize hizmet vermesi için ödemelerini bitirerek tapusunu esnaf ve sanatkarlarım adına tescil ettirdim. Göksun'umuza ve siz değerli esnaflarımıza hayırlı uğurlu olsun. Siz değerli üyelerimize daha rahat, daha modern, daha işlemsel bir ortamda hizmet vermenin onuru ve gururu içerisindeyim. Her yıl kutlanan Ahilik Haftası kutlamalarında çeşitli etkinlikler düzenleyerek esnafımızın yanında olmaya çalıştık. Ahilik pilavı dağıttık. Seminerler düzenledik. Kendi alanında uzman kişilere çağırarak konferanslar verdirdik. Uzun yıllar işlerini severek ve benimseyerek yapan esnaf ve sanatkarlarımıza plaketler takdim ettik. Vefat eden esnaf ve sanatkarlarımızı yad ederek onların adına Mevlid-i Şerifler okuttuk. altı Şubat depremlerinde Kaymakamlığımız, Göksun Belediye'miz ve AFAD Müdürlüğümüz ile işbirliği içerisinde hareket ederek sanayimizde yıkılan ve ağır hasar alan seksen altı tane iş yerimizin yapılmasına başladık. İnşallah en kısa zamanda bu seksen altı iş yerimizin yaptırıp siz esnaf ve sanatkarlarımızın istirahatine sunacağız. Yine altı Şubat depremlerinde ağır hasar alan, yıkılan iş yerlerimiz için yüz adet konteyner iş yeri tahsis ettik. Bunların altmış tanesini Göksun ilçe merkezimize, kırk tanesini de köylerimize tahsis ettik. Kahramanmaraş ilimizde değil, tüm deprem bölgesinde köylerimize ilk defa konteyner iş yeri dağıtarak bölgemizin en başarılı odası ve oda başkanı seçildik. Yine Kızılay, SEKO, Doğuka, Dünya Bankası ve KOSGEB gibi ulusal ve uluslararası kurumlar aracıyla sağlanan hibe, kredi ve makine desteklerinden Göksun ve Göksun Esnaf ve Sanatkarlar Odamızın yüzde seksen beşini faydalandırarak ilçemizin ekonomisine büyük büyük bir katkı sağladık. Sonuç olarak her zaman her yerde şartlar ne olursa olsun esnafımızın yanında olmaya çalıştık. Odamız yalnızca üyelerimize hizmet eden bir kurum değil, aynı zamanda Göksun'umuzun kalkınmasında, yapılanmasında ve yeniden inşa edilmesinde aktif rol üstlenen bir kurum olduğunu bir kez daha ispatlamış olduk. Göksun Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak bilmenizi isterim ki bizim için sizler bir yük değil, aksine güç ve ilham kaynağımızsınız. Tek amacımız sizlerin desteğiyle hem odamızı hem de ilçemizi daha güçlü, daha istikrarlı, daha birlik ve beraberlik içerisinde daha yaşanabilir seviyeye kavuşturmaktır. Yine sizlerin desteği ve güveniyle iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde yapılacak olan Göksun Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı seçimlerinde yeniden aday olduğumu büyük bir gurur ve sorumluluk içinde bilincinde açıklamaktan onur ve gurur duymaktayım. iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde yapılacak olan Göksun Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı seçimimizin ilimize ve ilçemiz Göksun'a ve siz değerli esnaf ve sanatkarlarımıza hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz eder. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlarım.